Amerika'nın Sesi'nin Washington stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Hülya Polat. Amerikan Kongresi'nde kriz üstüne kriz. Temsilciler Meclisi'nde kim başkan olacak? Bütçe tartışmaları nasıl sonuçlanacak? Avrupa Suriyeli mülteciler için ne yapmalı? Birleşmiş Milletler Göçmen İşçiler Komisyonu üyesi ve Göç Enstitüsü Başkanı Can Ünver'in yorumları bu akşam gündemimizde. Washington'la başlayalım ve bakalım Amerikan Kongresi'nde neler oluyor. Son zamanlarda krizler bir türlü kongrenin peşini bırakmıyor. Sorunlar üst üste geldi ve bir haftadır tatilde olan kongre üyelerinin önünde yine acil bir gündem var. En önemli konuların başında Temsilciler Meclisi Başkanlığı'nı doldurmak geliyor ve her zamanki gibi bütçe açmazı.
Temsilciler Meclisi Başkanı John Boehner'ın istifasını açıklamasının üzerinden yaklaşık bir ay geçti.
Bu sabah mesai arkadaşlarıma Ekim sonunda meclis başkanlığından ve üyeliğinden istifa edeceğimi açıkladım.
Boehner'ın koltuğuna kimin oturacağı henüz belli değil. Cumhuriyetçilerin Boehner'ın yerine geçmesi için baskı yaptığı 2012 Başkan Yardımcısı adayı Cumhuriyetçi Paul Ryan adaylık konusunda isteksiz. Bu durumda Boehner'ın istifasını ertelemek zorunda kalabileceği ve önemli mali kararlar arifesinde Cumhuriyetçiler için de bölünme yaşanabileceği söyleniyor. Geçtiğimiz hafta Maliye Bakanlığı Boehner'ı uyardı ve federal borçlanma tavanı yükseltilmezse 3 Kasım'da hükümetin mali kaynaklarının tükeneceğini söyledi.
It would put the United States at real risk for the very first time in our history not being able to.
Amerika tarihinde ilk kez hiçbir ödeme yapamayacak duruma düşebilir.
Cumhuriyetçiler, Amerika'nın mali durumunu düzeltecek reformlar yapılmadan borçlanma tavanının yükseltilmesine sıcak bakmıyor.
19 trilyon dolar borcumuz var. Bu bir sorun çünkü Amerikan ekonomisi sadece 18 trilyon dolar hacminde.
Borçlanma sınırıyla ilgili görüşmeleri reddeden Başkan Barack Obama, borçlanma krizini Kongrenin çözmesi gerektiğini söyledi.
Increasing the debt limit does not authorize any new spending.
Borçlanma limitini yükseltmek yeni harcama yetkisi vermez.
It simply allows the Treasury
Hazineye Kongrenin onayladığı harcamaları karşılama izni verir.
that Congress themselves.
Kongre önündeki tek sorun borçlanma tavanı değil. Kongrenin yeni bir bütçe krizini önlemek için 11 Aralık gününe kadar hükümet harcamalarını da arttırması gerekiyor. Beyaz Saray ve Kongrenin uzun vadeli bir harcama planı üzerinde anlaşmaya yaklaştığına dair haberler gelse de yeni bir meclis başkanı seçilmeden böyle bir anlaşmanın kongrede nasıl oylanacağı belirsizliğini koruyor. Ayşegül Simit, Amerika'nın Sesi, Washington.
Avrupa'nın Suriyeli mültecilerle ilgili tutumuna bakalım şimdi. İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana en büyük mülteci kriziyle karşı karşıya kalan Avrupa ve 2 milyonun üzerinde Suriyeli sığınmacıya kucak açan Türkiye nasıl sıkıntılar yaşıyor? Ankara'daki Uluslararası İlişkiler ve Stratejik Analizler Merkezi Göç Enstitüsü Başkanı ve Birleşmiş Milletler Göçmen İşçiler Komisyonu üyesi Can Ünver Amerika'nın Sesi'ne konuştu.
Almanya Başbakanı Merkel'in pazar günkü Türkiye ziyaretinin ana gündem maddesi mülteci krizi oldu. Görüşmelerde Suriye'de yaşanan trajedi ve önlenemeyen mülteci krizine çözüm bulmak için alınması gereken önlemler ele alındı. Türkiye'nin ve Avrupa ülkelerinin karşı karşıya olduğu büyük mülteci akınını ve Avrupa'nın mülteci sorununa karşı tutumunu değerlendiren Ankara'daki Uluslararası İlişkiler ve Stratejik Analizler Merkezi Göç Enstitüsü Başkanı ve Birleşmiş Milletler Göçmen İşçiler Komitesi üyesi Can Ünver şöyle konuştu.
Bir sınırı aştığınız takdirde başka bir sınırı kapayamazsınız. Yani bu en azından insan haklarına ve mülteci haklarına aykırı bir durumdur. Şimdi Avrupalı dostlarımız, bu Merkel'in ziyaretinin de sebebi budur. Bizim Avrupa ile olan sınırımızın kapatılması yönünde öyle bir talep var. Çünkü yani Türkiye ile Türkiye'dekilerle mukayese edilemeyecek büyüklükte çok küçük rakamların Avrupa'yı, yani Suriyeli mülteci rakamlarının sayılarının Avrupa'yı çok rahatsız ettiği anlaşılıyor. Uluslararası toplum bu son kriz ortaya çıkana kadar, yani Avrupa'ya yönelme krizi ortaya çıkana kadar maalesef Türkiye'yi yalnız bırakmıştır. Büyük ölçüde yalnız bırakmıştır. 8 milyar dolar yaklaşık olarak belki de aşmıştır. Bilemiyorum, her dakika artıyor çünkü. Harcayan bir ülkeye bugüne kadar 400 milyon dolar civarında uluslararası toplumdan bir destek gelmiştir. Bu tabii devede kulaktır yani. Kabul etmek mümkün değil.
Ünver, Merkel'in ziyaretinde de gündeme gelen Almanya'nın Suriyeli mültecilere yönelik tutumunun diğer Avrupa Birliği ülkelerine kıyasla daha liberal olduğunu söyledi.
Mensubu olduğu parti bloğunun aslında tamamen hepsinin böyle düşündüğünü ileri sürmek doğru olmayacaktır. Ancak yani Hristiyan Demokrat Birliği'nin başkanı ve Federal Şansölye olan Angela Merkel son dönemde yaptığı açıklamalarla aslında bazı realiteleri tanımış olduğunu ve bu realitelerin kendilerinin de bir takım siyasal değişimlere gitmeleri gerektiğini fark etti. Angela Merkel'in de bu noktada ben önemli olduğu kanaatindeyim. Çünkü yani kendi partisinden ve kendi işte seçmenlerinden tepki görebilecek bazı Sözler dahi söyledi. Fakat vazgeçmiyor. Kriz nedeniyle bir araya gelmektense daha belli bir ortaklık, bir işte ittifak anlayışı içerisinde birlikte hareket etmek mümkün olabilseydi. Eğer böyle bir imkan var ise bunu tahmin ediyorum yetkililer, iki ülkenin yetkilileri hayata geçirmek için gayret edeceklerdir. Zaten böylesi de doğrudur. Yani aksi halde işte biz çantamıza para koyduk geldik, Suriyelileri aman bize göndermeyin şeklinde bir yaklaşım doğrusu pek ittifak ve dostluk anlayışına da uymuyor bence.
Ünver, Avrupa Birliği ülkelerinde mültecilerin ülkelerindeki iç huzuru bozacağı yönünde bir anlayışın giderek arttığına dikkat çekiyor.
Suriyeli mültecileri aldıkları takdirde, çok miktarda, çok sayılarda aldıkları takdirde gerçekten de işlerindeki huzurun bir parça tehdit edildiğini düşünüyorum, yani edileceğini düşünüyorum. Şöyle, daha bir ülkeye gittikleri vakit hani daha adım atmışken, atarken veyahut bir takım gruplar falan bunların ileride kalacakları binaları yakmaya başladılar yani. Daha içine kimse girmemiş falan. Daha geçen hafta Hollandalı bu işlerden sorumlu bir bakan mültecilerin yerleştirileceği bir köyde halk tarafından tartaklandı. <laughs> Bunlar Almanya için, Avrupa için, Hollanda için pek olağan şeyler değiller yani. Demek ki iç huzurun bir çeşit sıkıntıya gireceği anlaşılıyor. Yani bu bir gerçek. 11 Eylül'den sonra ciddi bir anlamda bir travmatik bir yaklaşım içine girdiler. İslam fobisinin arttığını biliyoruz. İslam fobisinin artması da son dönemde de işte bu isimleri çeşitli şekillerde telaffuz ediliyor. DAEŞ, DAEŞ veya IŞİD. Bunların işte kamuoyuna yansıyan terör hareketleri, gayri insani bir takım yaptıkları işler Avrupa toplumlarında ciddi kaygı ve korku uyandırmış gözüküyor. Ama bilhassa Almanya için söylüyorum. Almanya'da iki Almanya'nın birleşmesinden sonra Doğu Almanya'dan neşet eden ciddi bir ırkçı, işte yabancı düşmanı bir hareket ortaya çıktı. Şimdi bu hareket birçok ülkede var. Birçok ülkede var. Birçok ülkede ciddi boyutlara da ulaşmaya başladı. Hollanda'da, Macaristan'da, Avusturya'da, Fransa'da. Bunların esas sebeplerinden bir tanesi işte varılmış olan, erişilmiş olan refah düzeyinin yeni gelenler tarafından tehdit edilmesi endişesi, edildiği endişesi. Şimdi bu Suriyeli göçmenlerin, mültecilerin Avrupa sınırlarını zorlaması da neticede Bu tür hareketlerin güçlenmesine yol açıyor.
Ünver, Merkel'in ziyaretiyle gündeme gelen Türk vatandaşlarına Schengen ülkelerine vize kolaylığı sağlanması için bazı adımların atılabilmesinin de sanıldığı kadar kolay olmadığını savundu.
Ben bizim basına yansıdığı, bizim kamuoyunda işte değerlendirildiği şekilde kolay çözülebileceği kanaatinde değilim. Yani bugün şimdi Angela Merkel dese ki biz vizeyi kaldırıyoruz, aslında öyle bir şeyin olması kendi başına mümkün değil. Yani bunların mutlaka o Schengen'le ilgili ciddi şeyler var, yani süreçler var bir değişiklik olabilmesi için. Dolayısıyla bence Suriyeli mülteciler bağlamında Türkiye'nin Avrupa Birliği konusunda çok büyük kazanımlar elde edeceği kanaatinde değilim.
Birleşmiş Milletler Göçmen İşçiler Komitesi üyesi Can Ünver, görünen tabloda Türkiye'nin AB ülkelerinden mülteci krizi konusunda hala daha fazla yardım alması gerektiğini de bir kez daha vurguladı. Mehtap Çolak Yılmaz, Amerika'nın Sesi, Washington.
İngiltere'nin Oxford Üniversitesi'nden Profesör Paul Collier da Avrupa Birliği'nin mültecilere yaklaşımını yanlış buluyor. Collier'a göre Avrupa mülteci kamplarına yatırım yaparak sığınmacılara buralarda istihdam sağlamalı. Henry Ridgwell'in haberi geliyor ekranlarınıza.
Bu yıl 700 bin mülteci Avrupa kapılarına dayandı ve mülteci akını yavaşlayacağa benzemiyor. Oxford Üniversitesi'nden Profesör Paul Collier, mültecilere Almanya ve diğer ülkelerin sığınma hakkı tanımasının ahlaki bir yanlış olduğunu savunuyor.
They're saying, if you can pay.
Bu insanlara bir dolandırıcıya para verip kendinizin ve çevrenizdekilerin hayatını riske atıp bir şekilde Almanya'ya varırsanız size cenneti sunacağız diyorlar. Hayatınızda hayal edemeyeceğiniz kadar para kazanabileceğiniz bir iş vereceğiz diyorlar.
Collier, Ürdün hükümetinin davetiyle sık sık 80 bin Suriyelinin yaşadığı Zatari mülteci kampını ziyaret ediyor. 4 milyon Suriyeli komşu ülkelerde yaşamlarını sürdürüyor.
So what we should be doing is providing,
Yapmamız gereken bu komşu ülkelerde yaşayan insanlara onur ve güvenlik sağlamak. Avrupa'nın bu kişileri işlere getirmek yerine bu insanlara iş götürmesi çok daha mantıklı olur.
Collier böyle bir yaklaşımın Suriye'yi savaşın sonuna hazırlayacağını düşünüyor.
you incubate the post-conflict.
Böylece savaş sonrası Suriye ekonomisi için laboratuvar kurmuş oluruz. Yalnızca halk için değil, iş yerleri için de güvenli bölgeler oluşturulur. Ürdün'deki en büyük mülteci kampının 10 dakika ötesinde çok büyük ve kullanılmayan bir sanayi bölgesi var. Altyapısı hazır. Yalnızca iş yerleriyle işçilerin gelmesini bekliyor.
Collier böyle yerlerin Suriyeli işçiler için bir alan sağlamasının dışında Avrupa'dan çıkan sektörlere de çekici gelebileceğini söylüyor.
Germany has offshored masses.
Almanya birçok sektörünü Polonya'ya taşıdı. Bunları Ürdün'e taşıması da mümkün.
Collier böyle bir yaklaşımın büyük bir yatırım gerektirdiğini kabul ediyor. Ancak profesör mevcut yaklaşımın mali ve insani maliyetinin çok daha yüksek olacağını vurguluyor. Ayşegül Simit, Amerika'nın Sesi, Washington.
Avrupa'daki mültecilerin bütün ülkeler arasında eşit paylaştırılmasını isteyen ülkelerden biri de İsveç. İsveç her gün en az 1000 başvuru alıyor sığınmacılardan. Amerika'nın Sesi'nden Luis Ramirez Malmö'de sorunun boyutlarını inceledi.
İsveç yıllardır göçmenlere karşı olumlu tutumu nedeniyle model ülke olarak görülüyor. Ancak Malmö'ye varan aç ve yorgun göçmenler ülkeyi zorluyor. Gönüllüler göçmenleri karşılıyor ve gıda dağıtıyor.
If you look in my hometown Malmo, we have so much.
Malmö çok sayıda kültürden gelen göçmenlerden oluşuyor. Bence bu nedenle burası sığınmacılar için İsveç'in en iyi kenti.
Malmö, İsveç'in en büyük üçüncü kenti ve nüfusun %40'ı mültecilerden oluşuyor. Ancak entegrasyon sorunları yok değil.
I have a lot of friends that are very critical.
Birçok arkadaşım Müslümanları eleştiriyor ama hiçbirinin Müslüman tanıdığı yok.
Müslüman göçmenler Malmö'de banliyölere gelince birçok İsveçli bu mahalleleri terk etmiş. Mahallelerin kötüleşen durumu göze çarpıyor. Molan mahallesinde bazı göçmenler barış ve refaha kavuşmuş.
This is the best country I have been.
Burası gördüğüm en iyi ülke. Almanya'da, Hollanda'da kaldım ama burası benim ve çocuklarım için en iyi ülke.
Mervan İbrahim 26 yıl önce Lübnan'dan beş parasız gelmiş. Hiç İsveççe bilmemesine rağmen başarılı bir sebze meyve işi kurmuş. İbrahim, İsveçlilerin kendisine şans tanıdığını söylüyor.
They respect people.
Burada insana saygı var. Bizim ülkemiz gibi değil. Çalışırsanız istediğinize sahip oluyorsunuz.
Ancak 26 yılda büyük değişiklikler yaşandı. Daha fazla göçmen geldi ve İsveç'te işsizlik oranı bugün %7. Yeni gelenlerin başarı yakalayacağı konusunda kuşkular var.
There is a lot of people, they don't find job.
Birçok kişi iş bulamıyor. Bu birincisi. Belki ben başarılı oldum ama bu çok zor. Bu ülkeye geç geliyorlar. Çok geç. Bu sonradan sorun olacak. Şimdi gelenlere ne olacak? 3-4 yıl sonra nelerle karşılaşacaklar? Kimse bilmiyor.
İsveç Çalışma Bakanlığı sığınma başvurusu yapanlara iş bulmaya çalışıyor. Ancak günde 1000 iltica başvurusuyla karşı karşıya kalan İsveç ciddi bir baskı altında ve Avrupa Birliği ülkelerinden bu baskıyı hafifletmek için adil bir paylaşım sistemi uygulamasını istiyor. Melek Çağlar, Amerika'nın Sesi, Washington.
Bugüne kadar Amerika'nın Sesi televizyonda, radyoda ve internette sizlerle birlikte oldu. Şimdi de Amerika'nın Sesi'nin ücretsiz ve hızlı mobil uygulaması akıllı telefonunuzda. Flash haberler alabilir, videolarınızı, resimlerinizi ve sesinizi muhabirlerimizle paylaşarak Amerika'nın Sesi ailesinin bir parçası olabilirsiniz. Cebiniz ya da tabletinizin işletim sistemiyle uyumlu uygulamamızla haberleri okuyabilirsiniz. Amerika'nın Sesi'nin mobil haber uygulamasını şimdi hiçbir ücret ödemeden indirebilirsiniz.
Washington stüdyolarımızdan yaptığımız bir yayının daha sonuna geldik. Yarın akşam yine birlikte olmak umuduyla Amerika'nın Sesi Haber ekibi olarak hepinize iyi geceler diliyoruz. Hoşça kalın.